Türkiye ekonomisi Suriye ile ilişkilerin normalleşmesine hazırlanıyor. Bu çerçevede Ceylanpınar Gümrük Kapısı açıldı. Ulusal Kanal muhabiri Ekrem Demir'e konuşan Kilis Ticaret Sanayi Odası Başkanı Mustafa Çelkanlı, Kilis'ten Suriye'ye açılan iki kapı var. İkisi de hazır açıklaması yaptı. Türkiye-Suriye ilişkileri 13 yıl aradan sonra normalleşme dönemine hazırlanıyor. Ceylanpınar Gümrük Kapısı açıldı. Açılışta konuşan Ticaret Bakanı Ömer Bolat, ilişkilerin düzelmesiyle birlikte ticareti canlandırmak için hazırlandıklarına vurgu yaptı.
Ekonomik faaliyetin tekrar canlanması noktasında çok hızlı bir ticaret akışı olacaktır. Bu nedenle gümrüklerimizi de o güne hazırlıyoruz.
İkili ilişkilerin düzelmesine yönelik gelişmeler sınır hattındaki kentlerimizde dikkatle takip ediliyor.
İsrail'in hedeflemiş olduğu stratejik bölge planlamasına karşı Suriye ile, yani Esad'la Türkiye'nin anlaşmak zorunda olduğu bir aşikar bir gerçek.
İlişkilerin düzelmesiyle birlikte kapıların açılması ticaretin başlaması için en önemli beklenti.
Suriye ile Türkiye ilişkilerinin iyileşmesi bu bölgede tabii ticari hacmini arttıracaktır.
İki ülkenin görüşme süreci Suriyeli sığınmacıların vatanlarına dönüşüyle başlattı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın ve yetkililerimizin de Suriyeli yetkililerle yapmış olduğu görüşmeler sonucunda buradan Suriye bölgesinde bir göç söz konusu. Her geçen gün Türkiye'den Suriye'ye kesin dönüş yapan bir Suriyeli halk söz konusu.
Kilis Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Hacı Mustafa Celkanlı, Suriyelilerin dönmesiyle kentte evlerin, işyerlerinin boşalması ve kısa vadede ekonominin olumsuz etkileneceğine dikkat çekti.
İlk etapta bölgeler tabii ki bundan etkilenecek. Kısa vadede biraz evler boşalacak, iş yerleri boşalacak. Çünkü Suriyelilerin bir ticari hacmi burada söz konusu.
Ancak Başkan Celkanlı, Suriye ile ticaretin başlamasıyla kentin ekonomisinin sığınmacıların gitmesiyle oluşacak zararı telafi edeceğini anlattı.
Bizim iki tane gümrük kapımız var. Bir tanesi Öncüpınar Gümrük Kapısı, diğeri Çobanbey Gümrük Kapısı. Bizim tüm gümrük kapılarımız şu anda hazır vaziyette, ticarete hazır, tüm sistemleri kurulu. Sadece Suriye bölgesi kendi gümrük kapılarında belli bir dizayna geçtikten sonra, bir düzene geçtikten sonra biz ticarete bu bölgede hazır olduğumuzu belirtmek isterim.